Pratik Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere Çin'den sipariş verdiğim P C B'nin kalitesini göstereceğim ve uygun fiyata Çin'den nasıl P C B sipariş edebileceğinizi göstereceğim. Benim siparişim on gün içinde bana ulaştı. En ucuz kargoyu seçmeme rağmen on günde teslim edildi. Daha erken teslimler de var. üç gün içerisinde teslim edilebiliyor. Şöyle içinde poşetiyle geldi. Korumalı poşete koymuşlar. Muhafazası güzeldi. Şöyle kalitesini de göstereyim. Gayet güzel basılmış. Şurada arkası çift taraflı baskı. Ve siparişimde genelde toplu sipariş verdikleri için beş tane aynı üründen geldi. En az beş tane sipariş vermeniz gerekiyor. Şimdi bilgisayardan nasıl sipariş verdiğimizi göstereceğim. Şu an P C B'mi tasarladığım EasyEDA sitesini görüyorsunuz. Buna benzer birden fazla site var. Ben EasyEDA'yı kullanıyorum. Bu, burada önce devremi tasarladım. Tasarladığım devrenin Gerber dosyasını aldım. Bunu basıma gönderdim. Tek tek adımları size göstereceğim. Çizimi göstermeyeceğim. Çizim yapmak için birçok video çekilmiş. İnternetten bulabilirsiniz. Hazırlamış olduğum devreyi ben iki dolara bastırdım. dört dolar da kargo ücretiyle P C B'm bana ulaştı. Size uygun fiyatla nasıl sipariş verebileceğinizi de anlatacağım. Şimdi burada P C B'm tasarlandı. Kontrol ettikten sonra dosyayı tıklıyorum. P C B üretim dosyası oluştur. Gerber yazıyor. Burada evet P C B kontrol et diyorum. P C B'm burada geldi. Öncelikle Gerber oluştur diyoruz. Gerber dosyasını bilgisayarımıza indirdi. Sonra tekrar aynı yere geliyoruz. Şimdi size göstereyim. Şu an benim ikinci siparişim olacağı için dört dolar. İlk siparişte bu iki dolar. Yani kendi hesabınızdan bir kere sipariş etmenizi tavsiye ederim. Birden fazla kez sipariş edecekseniz yeni hesap oluşturarak iki dolardan sipariş edebilirsiniz. Şu an güncel fiyatı bu. Burada One Click Order P C B diyor. Ona tıklıyoruz. Tamam diyorum. Şimdi otomatikman yüklediği için burada Setup Free sekiz dolar çıkıyor. Biz bunu ödemeyeceğiz. Ödememek için ne yapmamız gerekiyor onu göstereceğim. P C B'miz buraya geldi.
Burada gördüğünüz gibi sekiz dolarlık bir ücret çıkıyor. Toplam on bir buçuk dolar çıktı. Bunları bu şekilde para harcamak istemiyorum. Şurada yan sekmeye tıklıyorum. Sonra tekrar P C B'ye tıkladığım zaman burada Add Gerber File çıktı. Bunu tıklıyoruz. Biraz önce bilgisayarıma indirmiş olduğum Gerber dosyasını buradan yüklüyorum. Gerber dosyasını ekliyoruz. Gerber dosyam aktarıldı. Gördüğünüz gibi şu an sekiz dolar ve bir buçuk dolarlık ekstra masraf çıkmadı. Ve bana tekrar iki dolarlık bir kampanya yapmış. Şu an ödemem iki dolar gözüküyor. Bu şekilde tamam ayarlarını yapabilirsiniz. Bu ayarların nasıl yapılacağını da internette gösterenler var. Ancak ben ayarları hiç değiştirmedim. Sadece rengini değiştirdim. Şöyle mavi yaptım. Daha şık görünüyor diye. Siz istediğiniz tercihi yapabilirsiniz. Burada ben önemli olan size ucuza nasıl sipariş verebileceğinizi, bir de ürün nasıl geldi onu göstermek için bu videoyu çektim. Devam ediyoruz. Şu an sepete attı. Buradan kartı ziyarete gidiyoruz. Kartımız gözüküyor. iki dolar maliyeti, beş adet P C B'nin maliyeti iki dolar. Gayet güzel. Devam ediyorum. Kargonun nasıl yapılacağını seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki ve üç gün arasında bile gelebiliyor. Ben en uygun olanı seçtim. Standard Global Direct Line. Bu gönderiyi seçtim. on gün içerisinde elimde oldu. Yani yaklaşık on günde. Bunu seçtikten sonra T C kimlik numaranızı giriyorsunuz. Kargo ücreti beş dolar gözüküyor. Güncel bunlar değişiyor. Ben dört dolara getirttirdim. Bundan sonra ödeme ekranlarına devam edebilirsiniz. Ürünü sadece iki dolara bastırıyorsunuz. Şu an güncel kargo fiyatı beş dolar olmuş. Bu fiyatlar değişiyor. Siz de bu fiyatlardan ürününüzü sipariş edebilirsiniz. Sağlıcakla, hoşça kalın.